Tekrar merhaba değerli izleyicilerimiz. Programımıza reklam arasından sonra kaldığı yerden devam ediyoruz. Sosyal Güvenlik Kurumu Malatya İl Müdürü Sayın Ayten Kara Hanımefendi ile söyleşimize kaldığı yerden devam edelim. Sayın Müdürüm, genel sağlık sigortasına gelmiştik reklamdan önce. Ben bu uzun bir konu olacağını, herkesi yakından ilgilendireceğini tahmin ettiğim için buna dedim gereken zamanı ayıralım. Reklamlardan sonra bu konu bayağı bir herkesin aklını işgal eden, merak edilen bir konu.
Evet.
Şimdi genel sağlık sigortası ile ilgili söylemek istedikleriniz, bilinmesi gerekenleri buyurun müdürüm.
Sizin de dediğiniz gibi genel sağlık sigortası geniş bir konu. Burada ben genel sağlık sigortasına geçmeden önce sigorta primlerinin yapılandırılmasıyla ilgili bir konuya değinmedik. Ona da değinmiş olalım. Birçok vatandaşımızı ilgilendiren bir konu.
Buyurun müdürüm.
Daha önce Bağkur prim borcu olanlar 5 yıl ve üzerinde sigortalılıkları varsa bunu 5510 sayılı kanunla ve daha ondan önce de ek 17 ve ek 19 dediğimiz maddelerle 5 yıl ve üzerinde Bağkur hizmetleri varsa ve bunlarda borçları varsa bunları kuruma dilekçe vererek bunları sonlandırmışlardı.
Evet.
Daha doğrusu sigortalıklarını durdurmuşlardı.
Evet.
Bu bir nevi iptal değil, askıya almışlardı vatandaşlarımızın anlayacağı şekilde ifade etmek gerekirse.
Evet.
Bu kanunla bunlara da yeniden ihya imkanı getirildi. Zaten bunlar istedikleri zaman ihya edebiliyorlardı bu hizmetlerini ama tekrar ihya etmek istediklerinde mevcut mevzuata göre olan gecikme cezası ve gecikme zammıyla birlikte ödemeleri halinde bu hizmetleri tekrar kazanmış oluyorlardı. Bu kanunla bunlara da yeni bir hak, yapılandırma hakkı getirildi. Eğer 5 yıl, daha önce 5 yıl ve üzerinde Bağkur hizmeti olduğu için bu hizmetlerini askıya alan ya da durduran vatandaşlarımız varsa bunlar da müracaat ederek kuruma bu hizmetleri tekrar ihya etmek istediklerini bize bildirirlerse, talepte bulunurlarsa bunları da yapılandırarak tekrar kazanabilirler.
Evet. Tekrar başvuru sahibinin hakkına
Ancak bunlarda sadece şöyle bir fark var. Bunlar peşin ödemek durumundalar. 2 Şubat 2015 tarihine kadar bu borçlarını peşin öderlerse bu haktan yararlanabiliyorlar.
peşin ödeme.
Bunlar için taksit söz konusu değil ihyada. Sadece peşin ödemeleri gerekiyor. Bunu da belirttikten sonra genel sağlık sigortasına geçelim isterseniz.
Peki yeri gelmişken ben bu konuyla alakalı bir şey sorayım. Yeni torba yasasında ya da yeni yapılandırma yasasında basında yer alan bir şey vardı. İşte benim borcum var, borçlarım da silinecek, Bağkur hizmetimi de silinmesini istiyorum. Böyle bir işte az önce 5 yıl ve fazlası.
Şimdi bu kanunla, evet, az önce bahsettiğimiz kanun 5 yıl ve fazlası 5510 sayılı kanun da ek 17. maddesinde vardı.
Evet.
1479'un da ek 17. maddesinde vardı ama bu kanunla öyle bir hüküm gelmedi.
Bu kamuoyunda da hep 2 yıl ve daha fazlası silinecek gibi bir söylenti uzun süre kamuoyunu meşgul etti o ifadelerde.
Değil mi? Gazetelerde
Kamuoyunda bizler de sizler gibi takip ettik ama hiçbir kanun yasalaşmadan biz şu şekilde olacak ya da böyle olacak diyemiyoruz tabii ki.
kesinlikle son halini göremiyorsunuz.
Sonuçta çıkan kanunları, meclisimizden geçen kanunları uyguluyoruz. Bu 6552 sayılı kanuna böyle bir hüküm getirilmedi.
Evet.
O yüzden sadece daha önce askıya alınmış olan, durdurulmuş olan hizmetlerin ihyasının yapılandırılabileceğine ilişkin bir hüküm getirildi.
Şu an yapılan
Onunla ilgili şu an için mevcutta böyle bir durum söz konusu değil.
işletmeler burada bir beklenti içinde olmasın. Gün kaybı ya da Bağkur primlerinin silinmesi diye bir şu an en azından bu yasada yok diyelim.
Yani şu an için evet, gündemde böyle bir şey de bu yasada yok, evet.
Bu yasada yok. Bir dahaki bahara mı diyelim? <laughs> Ayten Hanım.
Nasip <laughs> bilemiyoruz artık.
Yine de beklemesinler şimdi.
Tabii ki ama yapılandırmadan yararlanarak bu şu andaki borçlarını mutlaka ödeme yoluna gitmelerini öneririz.
Tabii.
Daha sonra daha yüklü faizlerle karşı karşıya kalmamaları için.
Tabii. Sayın Müdürüm, gene sağlığa gelelim.
Evet, şimdi 1.1.2012 tarihinden itibaren bütün vatandaşlar genel sağlık sigortası kapsamına alındı. Daha önce işte herkesin bildiği gibi yeşil kart vardı. Yeşil kartlı vatandaşlarımız prim ödemesi olmayan, herhangi bir sosyal güvencesi olmayan ve geliri olmayan vatandaşlarımız devlete müracaat ederek yeşil kartla sağlık güvencelerini sağlayabiliyorlardı.
Evet.
Ama 1.1.2012'den itibaren artık 5510 sayılı kanuna genel sağlık sigortası da getirildiği için 1.1.2012'den itibaren bütün vatandaşlar genel sağlık sigortası kapsamına alındı ve yeşil kartlılar da genel sağlık sigortasına devredildi.
Evet.
Bu şekilde ancak vatandaşlarımız genel sağlık sigortası kapsamında olduklarını sadece hastaneye gittikleri zaman bunun farkına varabiliyorlar. Hastaneye gitmeden önce sağlıklarının açık olduğunu ya da hastaneden sağlıktan otomatik yararlanabileceklerini düşünüyorlar.
Evet.
Genel sağlık sigortasıyla gelir durumuna göre sağlıktan yararlanma imkanı getirildi. 5510 sayılı kanunun 60. maddesiyle.
Evet.
Burada gelir durumu asgari ücretin 1/3'ünden azsa zaten bunu yine devlet karşılıyor. Yine yeşil kartlarda olduğu gibi bütün sağlık masrafları devlet tarafından karşılanıyor. Ama asgari ücretin 1/3'ü ile asgari ücret arasındaysa bunlar için gelir durumuna göre belirlenen bir genel sağlık sigortası prim tutarı belirleniyor. Şu anda 45 lira, 45 lira 36 kuruş ödeyerek her ay sağlıktan yararlanabiliyorlar.
Taban tutar. Evet.
Eğer asgari ücretle asgari ücretin iki katı tutarındaysa 136 lira ödeyerek genel sağlık sigortasından yararlanabiliyorlar. Asgari ücretin iki katından fazlaysa da şu anda 272 lira prim ödeyerek genel sağlık sigortasından yararlanabiliyor vatandaşlarımız.
Gene sağlık.
Şimdi öncelikle gelir durumunu belirlemeleri gerekiyor. Gelir durumunun tespiti için de sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına giderek gelir testi yaptırmaları gerekiyor.
Evet.
Şimdi vatandaşlarımız öncelikle direkt hastaneye gittikleri için orada sağlıktan yararlanamadıklarını, bu gelir testi yapmadıkları için sağlık provizyonlarının açık olmadıklarını görünce kuruma müracaat ediyorlar. Biz bunları sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına yönlendiriyoruz. Oradan gelir testi temin edip tekrar bize getiriyorlar. Gelir durumuna göre biz tekrar sağlık aktivasyonlarını açmış oluyoruz ve bunların ödeyecekleri primi belirlemiş oluyoruz.
Evet.
Oradan gelen gelir testi durumuna göre, gelir testindeki gelir durumlarına göre.
Gelir durumlarına göre.
Burada da işte hanedeki kişi başına, hanedeki kişi sayısına göre haneye giren gelir, hanedeki kişi sayısına bölünerek gelir durumları tespit ediliyor kişilerin. Şimdi burada bakmakla yükümlü kişilerse zaten ailede bir çalışan varsa anne ya da baba ya da çocuklardan biri çalışıyor ve diğerleri onun üzerine ise herhangi bir gelir testi yapmalarına gerek yok. Ancak 18, 20, 25 yaş öğrenciler, erkek öğrenciler özellikle, işte orta öğrenimde ise 18, lise ise 20, üniversite ise 25 yaşını doldurduktan sonra ya da bu yaşlardan önce mezun olmuşlarsa yeni bir üniversiteye kayıt yaptırana kadar ki o boşlukta genel sağlık sigortası kapsamında sayılıyorlar.
Evet.
Şimdi bu kanundan önce, 6552 sayılı kanundan önce eğer gelir testi yaptırmamışsa vatandaşlar bunların gelirleri en yüksekten kabul edilip 272 lira gelir genel sağlık sigortası primi tahakkuk ettirilmiş oluyordu.
Primler tahakkuk ettiriliyordu. Hı hı.
Bu kanunla bunların gelir testi sonucuna göre primleri yeniden belirlendi. Yani kişiler bu kanun yürürlüğünden sonra ya da önce de yaptırmış olabilirler. Yaptıkları gelir testini Sosyal Güvenlik Kurumu'na il ve ilçe merkezlerimize getirdikleri zaman bu borçları biz gelir testindeki duruma göre, yani 272 lira tahakkuk ettirdiğimiz borcu gelir durumu asgari ücretin 3'te 1'i kadarsa 45 liraya düşürmüş oluyoruz ve bunu da yapılandırma kapsamına almış oluyoruz.
45 liraya kadar düşüreceksiniz. Evet.
Bunu da vatandaşlar isterlerse yine peşin ödeyebiliyorlar. İsterlerse yine diğer primlerde olduğu gibi taksitle ödeyebiliyorlar. Yalnız burada birinci bölümde de bahsettiğimiz gibi bu işlemler uzun süreceği için gelir testinin yapılması işlemleri, bunların müracaatları 30 Nisan 2015 tarihine kadar. 30 Nisan'a kadar müracaat edebilecekler. Ancak sağlıktan yararlanamıyorlarsa hani bir an önce de müracaat edip ilk taksitini ödeyerek sağlık aktivasyonlarının açılmasını sağlayabilirler.
Evet. Sağlıklarına.
Ödemeleri de 1 Haziran 2015'e kadar. İlk taksit ödemeleri.
Evet.
Bu durumda eğer şu anda zaten çalışıyorlarsa mevcutta, geriye dönük borçları varsa, yani şu anda sağlık aktivasyonlarıyla ilgili bir problemleri yoksa çalışmaya başlamış olabilirler borç tahakkuk ettikten sonra veya öğrenci olmuş olabilirler. Ama geriye dönük borçta geçen süreler için borçları devam ettiği için bunlar müracaat ederek ödeme süresini bekleyebilirler. Ama herhangi bir sosyal güvenceleri yoksa vatandaşların bir an önce müracaat edip ilk taksitlerini ödeyip sağlık aktivasyonlarının da açılmasını sağlayabilirler.
Müdürüm, bir de genelde insanların en çok yanlış yaptığı şeylerden bir tanesi iş yerinden çıktıktan sonra belli bir tarih aralığında başka bir işe başlayan.
Evet.
Yani iş akdi kısa bir süre iş değiştirmiş ya da bir her ne sebeple iş akdi durdurmuş.
Hı hı.
Bu işçinin genel sağlık sigortası hemen mi başlıyor?
Şimdi zaten eğer geriye dönük bir yıl içinde 30 gün primi varsa işçinin 90 gün ve 10 günde sigortalılık niteliğini yitirmediği için 100 gün daha sağlıktan yararlanabiliyor.
Evet.
Bu süre içinde yeni bir işe girmişse veya öğrenciliği başlamışsa zaten herhangi bir prim borcuyla karşı karşıya kalmıyor.
Evet. Evet.
Eğer yanlışlıkla bir prim borcu tahakkuk ettirilmişse de bu zaten siliniyor, borcu kapatılmış oluyor. Ama eğer bu 100 günden sonra bir işe girmişse aradaki süre için tabii ki borç tahakkuk ettiriliyor.
Anladım. Bir de en çok merak edilenlerden bir tanesi Sayın Müdürüm, kız çocuklarının durumu. İşte evlenen, eski yasada evlenene kadar babası üzerinden ya da ailedeki sosyal güvenlik yasasına tabi kimse onun üzerinden faydalanabiliyordu.
Evet. Evet.
Şimdi yeni yasada nasıl olacak?
Yeni yasada yine aynı. Sadece 5510 sayılı kanun yürürlüğe girdikten sonra şöyle bir hüküm vardı.
Evet.
Durum değişikliği olana kadar yararlanır diye bir hüküm vardı.
Evet.
Kız çocukları anne ya da babalarından dolayı işe girene kadar ya da evlenene kadar sağlıktan yararlanabiliyorlardı. İşten çıktıktan sonra tekrar sağlıktan yararlanmaları mümkün değildi. Bu daha sonra yürürlüğe konan kanunla tekrar düzeltildi, eski haline getirildi.
Evet.
Şu anda yine kız çocukları işe girene kadar, evlenene kadar anne ya da babalar üzerinden sağlıktan yararlanabiliyorlar.
Üzerinden faydalan. Bir de öğrenciler açıklar mısınız? Öğrenciler şimdi orta öğretim ve lise dediniz.
Evet.
18 yaş, 20 yaş ve üniversite öğrenciler için 25 yaş.
25 yaş, evet.
Asker dönüşü nasıl oluyor Sayın Müdürüm?
Asker dönüşte yine asker de bir sigortalının askıya alındığı bir sürelerden.
Evet.
Eğer asker dönüşü tekrar işe başlarlarsa yine bu 100 günlük süre, bu süre askı süresi olduğu için onun devamında bu süre işletilmiş oluyor. Öncesinde bir boşluk varsa tabii ki öncesinde işletilmiş oluyor.
Evet.
Ama hiçbir boşluk yok. Gitti geldi askerlik askı süresi olduğu için döndükten sonra işletilmiş oluyor.
Döndükten sonra
Öğrencilerde de şöyle, bazı vatandaşlarımız dershaneye giden çocuğunu da öğrenci kategorisinde değerlendirebiliyor.
sayıyor değil mi? Değil mi?
Öyle değil ne yazık ki. Hani liseden mezun oldu, üniversiteye kayıt yaptırana kadar bu kişi genel sağlık sigortalısı. Aslında bütün vatandaşlarımız genel sağlık sigortalısı ama bu kişi artık kendi başına bir birey ve kendi genel sağlık primini kendisi ödemek zorunda.
Kendi başına.
Ya da hanedeki gelire göre belirlenecek tutar üzerinden ödemek zorunda.
Evet.
O yüzden öğrenciliği bittikten sonra mutlaka gelir testi yaptırıp üniversiteye kayıt yaptırana kadar bu primi, belirlenen primi ödemesi gerekiyor. Üniversiteye kayıt yaptırdıktan sonra tekrar zaten öğrenci olduğu için herhangi bir borçla karşı karşıya kalması söz konusu değil zaten.
Anladım. Almayacak.
Biz meslek hayatımıza bir karşılaştığımız olayı anlatayım da müdürüm. Şimdi insanlar bize geliyor. Bana diyor genel sağlık sigortası 300 milyon çıktı, işte 200 milyon çıktı. Ya diyorum adına bir şey var mı? Yok diyor, benim hiçbir şeyim yok. Bir kuru bir şeyim var diyor işte örneğin. Ama bilmiyor ki bir yakını bundan yıllar önce ya bir ev almış, araba almış, birkaç böyle gayrimenkul falan. Senin adına yapalım. Sen köydesin, kimse gelmiyor gitmiyor. Adam bunları iyilik yapayım derken onun adına yapmış ama şimdi genel sağlık sigortasını öderken yapayalnız kalıyor.
Tabii ki özellikle sosyal güvenlik destek priminde emeklilerimiz bu borçlarla karşı karşıya kaldı.
Değil mi?
Daha önce işte iş yerleri emekli yakınlarının üzerine adına tescil edildiği için daha sonra bu sosyal güvenlik destek primi borcuna karşı karşıya kaldıkları zaman vatandaşlar hani benim değil işte oğlumun iş yeri ya da kızımın iş yeri diye serzenişte bulunabiliyorlar.
Adına yapılıyordu. Oğlumun. Tabii ki.
Ama tabii ki biz resmi kayıtlarda iş yeri kimin adınaysa borcu onun adına tahakkuk ettiriyoruz.
Kimin adınaysa
O anlamda yapacak bir şey yoktu tabii ki.
yapacak. Peki burada yeri gelmişken değineyim. Genel sağlık sigortası hesaplanırken kişinin barındığı, yaşadığı bir eviyle bir otomobilin olması genel sağlık sigortasını artırır mı? Yani bunun bir etkisi var mı diyeceğim ama.
Tabii ki haneye giren bütün gelir hesaplanıyor.
Evet.
Gelir getirici, gelir ve irat getiren unsurlar, mal varlıkları, bunların hepsi hesaba katılarak bunu sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıfları yapıyor.
Bunlar
Biz oraya yönlendiriyoruz.
anladım. Oradan çıkacak olan sonuca göre de prime tamamlanır.
Onlar tabii ki gelir testini o kurumlarımız yapıp bize iletiyorlar.
İyi. Sayın Müdürüm, destek primi kesintisiyle alakalı söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yeni yasada yine adını işletme sahibi olup da işletmesi açık olan emekliler yine maaşlarından kesinti uygulanmaya devam edecek mi?
Evet. Evet, şu anda mevcut kanuna göre 5510 sayılı kanuna göre emekli kişiler tekrar iş yeri 4B kapsamında çalıştıkları zaman, yani iş yeri açtıkları zaman emekli aylıklarından %15 oranında sosyal güvenlik destek primi kesintisi yapılıyor.
5. Çalıştı. %15 kesin.
Ancak bu kanundan önce sigortalılar da tekrar destek primine tabi çalışabiliyorlardı. Yine eski sigortalılar aynı şekilde devam edebiliyor ama eğer 2008 Ekim'den önce sigortalı olan bir vatandaşsa bunlar işveren yanında destek primine tabi çalışabiliyorlar.
Evet.
Bunların herhangi bir borcu söz konusu değil. Bu işverenin borcu. Şimdi bazı vatandaşlarımız bunu da karıştırabiliyor.
İşveren borcu.
Eğer sigortalı çalışıyorsa emekli işveren yanında kendi destek primi borcu olmaz. Aylığından da herhangi bir kesinti yapılmaz.
Kesinti olmaz.
İkinci kazancı üzerinden, yani emekli aylığını tam alır ama yeni çalıştığı işten işveren %30 oranında zaten destek primini yatırır.
İşveren, evet. Destek primi kesin.
Onların bir borcu ödemesi söz konusu değil.
Anladım.
Ancak emekli kişiler iş yeri açmışlarsa bunlar %15 aylıklarından %15 destek primiyle karşı karşıya kalıyorlar.
Kesilmiyor.
Burada da 2008 Ekim'den önce bildirim yükümlülüğü vatandaşlara verildiği için bunlar eğer gelip kuruma bildirirlerse kurum bunların iş yeri açtığını tespit edebiliyordu. Çünkü 5510'dan sonra bu bildirim yükümlülüğü vergi dairelerine verildi.
Evet.
Artık vergi daireleri bize her ay, özellikle kanundan sonra toplu bildirimler yapıldı. Ondan sonra her ay iş yeri açan vatandaşların, emeklilerin sayısını bize bilgilerini kuruma ilettiği için burada tesciller otomatikman yapılıyor zaten. Ve adlarına da Sosyal Güvenlik Destek Primi tahakkuk ettiriliyor.
Evet. Kesilmeye başlayacak.
Bunlar aylıklarından 1/4 oranında kesilerek tahsil ediliyor. Yine faiziyle birlikte eğer gecikmiş borçlarsa faizle birlikte tahsil ediliyordu. Bunlar da yapılandırma kapsamında.
Tabii ki.
Eğer vatandaşlar bize müracaat edip bunlar 6111 ile de yapılandırılmıştı. 6385'te yeniden yapılandırma imkanı sağlandı. Çünkü birçok vatandaşımız burada da genel sağlık sigortasında olduğu gibi borçlu olduğundan haberdar olmadığı için 6385'te bunlara yeniden bir borçlanma hakkı tanındı.
Evet.
6552 ile de tekrar bu vatandaşlarımız yine bu kanun kapsamına alındı. Bunlar da yine eğer daha önce yapılandırmışlarsa 6111'e göre, az önce de bahsettiğimiz gibi eğer avantajlı duruma düşeceklerse yeniden yapılandırabilirler veya yapılandırılmamış borçları varsa bunları da gelip yapılandırabilirler.
Bu fırsatı değerlendirmeleri. Tabii ki. Müdürüm, izleyicilerimizden gelen bir sorular var. Ben onlara değinmek istiyorum. İsmini vermeyen bir izleyicimiz. Babam 1985 yılında emekli oldu. Adına bir ticari plaka aldı. Araç hiç çalışmadı. Daha sonra borçları maaşından kesilecek dendi fakat kesinti olmadı. 99 yılında 17.000 TL'ye yakın borç çıkarıldı. Plakayı satmamıza rağmen plakayı sattık. Borcun bir kısmını ödedik. Geriye kalan taksitlendirmeyi ödeyemedik. Biz bu yasadan faydalanabilir miyiz diyor.
Tabii ki şimdi vatandaşımızın sorusu az önce bahsettiğimiz sosyal güvenlik destek primi kapsamına giriyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Şimdi araç tescili yapılmışsa kişiler 4B kapsamına alınmış oluyor. Vergi kapsamına alındığı için bu aracı çalıştırdığını varsayarak bunları da zaten sosyal güvenlik destek primi kapsamına almış oluyoruz. Aracı sonra satsa bile o araç çalıştırdığı göründüğü sürece 4B sigortalısı ve emekli olduktan sonra araç çalıştırdığı için de bu aracın çalışmış olması ya da olmaması fark etmiyor.
Evet. Tabii.
Eğer çalıştırılmıyorsa bunu vergi dairesinden kapanışını yapması gerekiyor.
Yani siz vergi kaydı açık olduğu süreyi borçlandırıyorsunuz.
Evet, vergi kaydı. Eğer vergi kaydı daha önce kapanması gerekiyorsa bunu vergi dairesinden kapanışını yapıp bize o tarihleri getirirlerse, daha önce kapanmış bir tarihse biz o borçları zaten yeniden güncelliyoruz.
Evet.
Vergi dairesi, vergi kaydı açık olduğu sürece de destek primine tabi çalışmış kabul ediliyor.
Kesinti olacaktır. Zihni Bey isminde bir izleyicimiz bankalarda sicili bozuk görünüyor. Bağkur'a 15.000 TL civarında borcumuz var. Askerliği de saydırınca 22.000 TL'ye yakın borcum olacak. Herhangi bir banka sicile bakmaksızın kredi verip emekli olmamıza yardımcı olabilir mi?
Şimdi daha önceki yapılandırma kanunundan sonra bankalarla protokol yapılarak, kurumla bankalar arasında protokol yapılarak eğer borçlarını ödedikleri takdirde emekli olabileceklerse kredi imkanı sağlanarak kurum olarak biz bankalara bu borcu ödediğinde emekli olabilir diye bir yazı veriyorduk.
Evet. Evet.
Buna istinaden de bankalar kredi vererek bunların borçlarını ödeme imkanı getirmiş oluyorlardı. Ancak bu kanundan sonra henüz bir protokol yapıldığına dair elimize herhangi bir talimat ulaşmadı.
Evet.
Eğer bu şekilde bir protokol yapılırsa tekrar kurumla bankalar arasında yine kamuoyunda görüyoruz.
Herkes bekliyor. Çünkü
Eğer böyle bir protokol olursa biz şu anda bankanındaki sicillerine bakmıyoruz yapılandırma yaparken.
evet.
Bankalar kredi verirken tabii bunu göz önünde bulunduruyorlardır. Eğer böyle bir protokol yapılırsa emekliliği borcunu ödediği takdirde emekli olabilecek vatandaşlarımız da bundan yararlanabilirler tabii ki.
Kesinlikle. Hacı Bayram Bey isimli bir izleyicimiz yaş şartını yerine getirmiş fakat 200 gün primi eksik kalan bir kişiden bahsediyor. Yapılandırmada böyle bir fırsat var mı? Ben emekli olabilir miyim diye bir soru sormak istemiş.
Bu konuda yapılandırma kanunu çıkmadan önce yine gündemde kalan konulardan bir tanesiydi. Sayın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımızın da bu konuda çalışmalar yapıldığına dair açıklamaları yer almıştı basında.
Evet.
Ancak kanun çıktığında böyle bir şeyin olmadığını gördük.
Olmadığını gördüm. Genelde
Eksik günleri ödeme gibi bir hüküm bu kanuna da getirilmedi.
getirilmedi.
Şu an için yapılacak bir şey yok. Ancak borçlanma yapacağı süreler varsa eksik günler için askerlik olabilir, yurt dışı hizmeti olabilir veya diğer süreler, bunları borçlanarak emekliliğini tamamlamış olabilir.
Evet. Borçlanabilir diyoruz. Vahap Bey isminde bir izleyicimiz ticari araç plakalarında biriken vergi borcu için yapılandırma imkanı var mı demiş.
Şimdi konunun başında yapılandırmanın çok geniş borçları kapsadığını söyledik.
Konumuzla pek alakası yok ama izleyicimize teşekkür ediyoruz. Değil mi?
Bunun içinde vergi borçları da var. Bunun için vergi dairesine müracaat ederse vatandaşımız vergi borcu için de tabii ki genel anlamıyla aynı. Peşin ödeme, taksitlendirme, müracaat süresi sadece 2 ay vergi borçlarında.
Evet.
Vergi dairesine müracaat ederek orada 1 Aralık diye hatırlıyorum. 1 Aralık 2014 müracaat için son gün.
Başvuru. Doğru müdürüm.
Oraya müracaat ederek yapılandırabilir borcunu.
Yapılan. Nurettin Bey isminde bir izleyicimiz az önce cevapladığınız soruyu sormuş. Sicilim bozuk, bankalardan kredi çekemiyorum. SGK'nın anlaşma ihtimali var mı demiş. Buna inşallah yakın takip ediyoruz diyelim.
Biz de takip ediyoruz. Evet.
İnşallah bir gelişme olur izleyicimize. Sayın Müdürüm, yine herkesi çok yakından ilgilendiren bir konu. 4 ortaklı bir limited şirketin ortaklarından biriyim. Şirketin borcunu hissem oranında borçlanabilir miyim demiş.
Evet, limited şirket ortakları ve zamanımız kısıtlı olduğu için biz o konulara değinememiştik.
Evet. Tabii ki hızlıca. Buyurun müdürüm.
Limited şirket ortakları ve üst düzey yöneticiler hisseleri oranında yapılandırmaya müracaat edebilirler. Şirketteki hisseleri oranıyla sınırlı olmak kaydıyla yapılandırabilirler.
Oranında yapılandıralım.
Ancak adi, yeri gelmişken söyleyelim, adi şirket ortakları borcun tamamından sorumlu. Bir tanesi müracaat ederse diğer borçların tamamını da üstlenmiş oluyor.
Evet.
Muhammed Ali Bey isminde bir izleyicimiz 12 Mayıs 2011'de doğan bir çocuğun daha sonra vefat ettiğini söylüyor. Ölen çocuklar için doğum borçlanması yapılabiliyor mu?
Çocuğun yaşadığı süre içinde prim yatmamışsa, yani çocuk doğduktan sonraki 2 yıl içinde boşta kalan süreler borçlanılabiliyor doğum borçlanması için.
Evet.
Eğer 3 ay yaşamışsa 3 ayı borçlanabilir.
Evet.
4 ay yaşamışsa 4 ayı borçlanabilir.
4 ay borçlanabilir.
2 yıl içinde çocuğun yaşadığı süre borçlanılabilir.
Mahmut Bey isminde bir izleyicimiz emekli ve 68 yaşında olduğunu söylemiş. Maaşımdan sürekli kesintiler yapılıyor. Hastane, ilaç ücreti adı altında çeşitli kesintiler olduğu söyleniyor. Ayrıntıları göremiyorum. Hangi kuruma nelerin kesildiğini nasıl öğrenebilirim demiş.
Ayrıntıları sgk.gov.tr'den görebilir vatandaşımız. Aylık bilgisinden ve kesinti bilgisinden, eğer internet kullanan bir izleyicimizse maaşından yapılan ilaç ve hastane kesintilerini. Şimdi vatandaşlarımız hastaneye gittikleri zaman artık bir şey ödemiyorlar kendileri. Muayene ücretleri, reçete katılım bedelleri, ilaç katkı payları, bunların hepsi maaşlarından kesiliyor.
Evet.
Bunları da internet üzerinden sorguladıkları zaman kurum sitesinden bütün detaylarını görebilirler. Hatta hangi eczaneden, hangi hastaneye gitmişler, hepsinin detayını görebilirler.
Detaylı kesintiler neler oldu tek tek yazıyor.
Evet.
Yahya Bey isimli bir izleyicimizin sorusunu okumak istiyorum. 2012 yılında mezun oldum. O dönemde çalışmıyordum. Genel sağlık sigortası için gelir testi yapılıyordu. Hiç hastaneye gitmememe rağmen 2500 TL civarında borç çıktı. Şu an faiziyle birlikte 2700 TL olduğunu söylemiş. 2013 Ağustos'unda memur olarak işe başladım. Sigortam o tarihte başladı demiş. Geçmişe dönük borcu ödemek zorunda mıyım demiş.
Evet, maalesef ödemek zorunda. Yalnız şurada şöyle bir açıklama yapalım.
Maalesef ödemek zorunda.
Az önce genel sağlık sigortasını anlatırken de söyledik.
Evet.
Vatandaşlarımızda şöyle bir algı var. Hastaneye gitmediğim sürece genel sağlık sigortası değilim.
Değil.
Öyle değil aslında. Yani 1.1.2012'den itibaren bütün vatandaşlar genel sağlık sigortası kapsamına alındı. Bu izleyicimiz de işe girmeden önceki sürede, okuldan mezun olduktan işe girdiği tarih arasında genel sağlık sigortası kapsamında, ancak borçları yapılandırma kapsamında olduğu için şu anda yapacağı gelir testini bize ibraz ederse, Malatya'da ikamet ediyordur bizi izlediğine göre diye düşünüyorum.
Mezun olduktan sonraki. Tabii ki. Tabii ki.
İl müdürlüğümüze ya da ilçedeyse ilçe sosyal güvenlik merkezimize müracaat ederse o borçları 2700 küsürden mi bahsetti?
Evet.
Yapılandırma kapsamında yapacağı gelir testine göre o borçları güncellenecektir. Daha az bir borçla karşı karşıya kalacaktır.
Şimdi
Eğer gelir durumu asgari ücretin 2 katından daha az bir gelir durumu belgelenmiş olursa borçları da değişecektir ve bunu yapılandırabilecektir.
evet.
İster peşin isterse taksitler halinde ödeme imkanı var tabii ki.
Peki bu arkadaşın başvurusu bugün olacağı için bugün maaşı görünecek ekranda. Bugünkü değerden mi?
Bugünkü gelir testine göre, yani sosyal geriye dönük gelir testi yapmadığı için sosyal dayanışma vakıfları bugünkü durumuna göre geliri tabii ki o tarihte yapsaydı herhangi bir prim ödemeyebilecek.
Öyle mi? Ama o tarihte yapsaydı öğrenci olduğu için hiçbir gelir olmayacağı için.
Tabii ki ailedeki diğer gelir durumunu bilmiyoruz hanedeki, ama başka bir geliri yoksa herhangi bir prim ödemeyecekti.
Tabii ki, tabii biz yok kabul ederek.
Abdullah Bey isminde bir çiftçi abimizin notunu okumak istiyorum. Tarım sigortam yok. Tarsim'den sigorta yaptırmadım. Ama Tarım Kredi Kooperatifi'nden sulama kanalı yaptırdım. 6000 TL borç çıktı. Bu yapılandırma kapsamına giriyor mu diye bir soru iletmiş.
Şimdi tarımla uğraşan vatandaşlarımızın da karıştırdığı bir şey var.
Evet.
Tarsim'le sosyal güvenlik ayrı bir şey. Yani Tarsim ürünü sigortalayan bir kurum.
Evet.
Biz vatandaşın primine karşılık bir hak ve yükümlülüklerini yerine getiren kurumuz. Bu anlamda eğer tarım sigortalısıysa izleyicimiz, Ticaret ve Sicil Odası'na kaydı varsa bu tarihten itibaren 2926 sayılı kanun kapsamındadır. Bu anlamda tahakkuk eden borçlarını da yapılandırabilir. Öncelikle kuruma müracaat etmesini ya da ilçedeyse ilçeye müracaat etmesini, eğer 2926 sayılı kanun kapsamına alınacak nitelikteyse durumu kanun kapsamına alınarak borçlarını kendisine bildirebiliriz.
İlçem. Evet. Abdullah Bey için söyleyebileceğimiz şey en yakın kuruma başvurarak daha sağlıklı bilgi alması.
Evet, tabii ki kuruma müracaat etsin. Şimdi verdiği bilgilerden sigortalı mıdır değil midir onu tam yorumlayamadığımız için kuruma bekliyoruz diyelim.
Yorumlayamıyoruz tabii ki. Tabii ki müdürüm. Müdürüm, bizleri kırmayıp geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Programımızın sonuna doğru geliyoruz. Son olarak söylemek istedikleriniz varsa alalım ve programımızı sonlandıralım.
Her programda belirttiğim özellikle işverenlere seslenmek istiyorum. Kayıt dışı istihdama önlenmesi için biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İşverenlerimizden de bu konuda hassasiyetlerini bekliyoruz. Çünkü bu sadece sigortalının değil, bütün ailesinin geleceği diye düşünüyoruz.
Evet.
Bir gün bile sigortalılık çok önemli. Onun dışında da yapılandırma konusunda ve diğer hak ve yükümlülükler konusunda vatandaşlarımız ne kadar bilgi sahibi olurlarsa haklarını o kadar kolay ve hızlı kullanırlar diye düşünüyoruz. Ve bilgilendirmeye de ben çok önem veriyorum.
Kesinlikle.
Kurum olarak da önem veriyoruz. O yüzden size bu fırsatı verdiğiniz için ben teşekkür ediyorum ayrıca.
Bizleri kırmayıp konuk olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Sevgili izleyicilerimiz, Sosyal Güvenlik Kurumu Malatya İl Müdürü Sayın Ayten Kara Hanımefendi'ye bizleri kırmadıkları için çok teşekkür ediyorum huzurlarınıza. Bir programımızın daha sonuna geldik. Hepinize saygılar, sevgiler, iyi akşamlar.